Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere belediye binası 8, belediye binası 9 ve belediye binası 10 arkadaşlar için bir ordu hazırladım. Onları deneyeceğim. İlk başta cadı, Pekka ve golem karışımı güzel bir ordu yaptım. Onu kullanacağım. Ondan sonra da hava saldırısı yapacağım. Tazı balon saldırısı. Umarım güzel bir video çıkartırız. Yani güzel bir videodan daha çok umarım güzel savaşlar çıkartırız. Daha da konuyu uzatmak istemiyorum. Hadi o zaman videoya geçelim.
Abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz.
İlk ordumda şöyle bir kombin yaptım. 1 golem, 2 Pekka, 9 cadı, 6 büyücü, 4 duvar kırıcı, kaleme de Pekka dev dondurma aldım. Büyü olarak da 2 yaşam, 2 öfke büyüsü aldım. Bir de dondurma aldım. Şimdi şöyle söyleyeyim direkt savaşlara başlamadan önce. Bu köy benim hani sözlüme ait ve pek zamanı olmadığından ordusuna ve herolarına pek vakit ayıramadı. O yüzden ben de daha verimli bir savaş çıkartabilmek için güç iksirlerimi kullanacağım. Kahraman iksirimi kullanacağım. Güzel bir savaş çıkartırız umarım. Çok da uzatmak istemiyorum. Hemen iksirlerimi kullanıp güç iksiri ile kahraman iksirimi kullanıp hemen ilk saldırıma başlamak istiyorum. Tam bu orduya uygun bir köy bulduğumu düşünüyorum. Altını iyi durumda. İksiri de hemen hemen işimizi görür. Bu köye saldıralım ya. Aynen. Sol taraftan gireceğim arkadaşlar. Çünkü yukarı tarafta genellikle hani şey var. Hani savunma yok. Bana lazım olan önce savunmalar. Savunmaları aldıktan sonra madenleri alırım zaten. Bu şekilde burayı temizleyip şöyle şuradan duvar kırıcılarımı bırakıp cadılarımı dağıtarak, yani cadıların dağılması bir nevi iyi oluyor. Yani iki tanesi mesela sağa veya da sola gidiyor ya. O durumda faydalanabilirseniz cadılardan çok güzel oluyor. Hemen hızlı bir şekilde ordumu içeriye soktum. Güzel güzel bir savaş çıkar inşallah. Hızlı hızlı. Cadılara da pek güven olmuyor ama neden olmasın yani. Her orduyla üçlük atılır. Ve yani ordumuzun çoğu durmasına rağmen güzel bir ilerleme kat ediyoruz şu anda. Yukarı tarafına da büyücü kulesine oraya dondurmamı attım. Hero'mun gücünü şu an kullanıyorum. Okçu kraliçem hala ayakta. Hero'm ayakta. Barbar kralım.
Çok da güzel bir 3 yıldız aldık. Ya burada ben aslında hani hemen pat diye savaşa girdim, anlatmadım. Hani önemli olan askerlerinizi ne kadar hızlı tuttuğunuz ve hani ne kadar koruyabildiğiniz, hani bu tanklama görevini gören askerlerinizle korumayı güzel yaptıktan sonra 3 yıldız haydi haydi gelir. Buradan da çok güzel bir 3 yıldız aldık. Diğer savaşta daha sakin saldıracağım. Anlata anlata güzel bir savaş çıkartırız umarım. Kalemize bağışımız geldi. Şimdi tazı balon saldırısı yapacağız. İlk başta anlatayım arkadaşlar sizlere de. 28 balon bastım. 10 dal kabuk, 2 tazı, 1 öfke, 3 dondurma, bir kaleme de 4 toplama 4 dondurma, 4 tane hız büyüsü bastım. Kaleme 6 balon aldım normalde. Elektro alsam daha mantıklı ama hani taze balon diye gittik. Öyle video çıkartalım. Elektro olmasa da olur zaten. Eskiden o mu vardı? Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani normalde ben pencereyi kapatıp video çekiyorum. Kuşların güzel seslerini sizin de duymanızı istedim. O yüzden pencereyi kapatmadım. Dışarıda ister istemez sesler gelebiliyor. Normaldir yani, sonuçta olabilecek şeyler bunlar. Neyse, konuyu saptırmak istemiyorum. Tazı balon saldırısına geçelim arkadaşlar. Normalde ganimeti, altını vesaire her şeyi az. Deneyeceğim ya. Hani çünkü buradan gerçekten hani bu çok klasik belediye binası 9 düzeni yani. Artık buna her yerde hani nereden saldırabilirim diye stratejinizi hani yükselmiştir artık. Ben de ona güveniyorum, stratejime. Bakalım buradan bir 3 yıldız çıkartalım değil mi ya? Nereden saldıracağım? Sakin saldıracağım, anlata anlata. Şuradan önce yukarıdan saldırayım ya. Bir dakika. Hava patlatıcılar buraya bakıyor, buraya bakıyor. Şöyle çaprazlama girelim. Aynen. Şuradan balonlarımızı aynen. Heh. Şuradan balonlarımızı böyle bırakalım. Hızlı hızlı. İşte 5 tanesi kalsın. Ne olur ne olmaz. Şuraya bir öfke çemberlemesi yapalım. Şurada bir şunu durduralım. Ya ileri normalde arkadaşlar hava savunmalarının ilerisine atılır. Hani şeyler, dondurmalar vesaire. Ben de normalde öyle yapıyordum ama bu seferlik böyle yaptım. Bakalım. Şurada şuraya burayı donduralım. Büyücü kuleler toplu hasar verdiği için onlar da çok tehlikeli. Oho! Ne oldu ya sana böyle? Çöp oldu. Döndürebilir miyim acaba? Şurada <laughs> benim kalemde balon var. Burada 5 balon var. Olur ya. Olur olur, neden olmasın? Bir dakika bir dakika. Şuradan şöyle.
Şuraya sen bir gel kardeşim. Sen buradan bir yürü bakalım bir. Sen de şuradan. Savaş tamamen kontrolümden çıktı. Bu nasıl bir saldırı taktiğidir? Allah'ım yarabbim. Bir tane dondurmam var. Onu iyi kullanmam lazım. Buraya bir hızlandırma. Şöyle. Hızlan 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 hızlan. Çıldırın çıldırın balonlar. Balonların vicdanına kaldık. Şuraya şöyle bir donduracağım. Yalnız yavaş kaldım. Çok yavaş kaldım. Abi çöp oldu ya. Ya ben normalde tazı balon saldırısını iyi yapıyorum. Ne oldu bana? Genel olarak konuşmak gerekirse hava savunmalarını yapamıyorum. Ama tazı balonu normalde iyi yapardım. Neyse. Bir kere daha tazı balon saldırısı yapacağım. Bu olmadı. Ben bunu saymıyorum. Size görmemiş olun. Evet arkadaşlar, bir tazı balon rezilliğinin de sonuna geldik. Ama ben bir daha yapmak istiyorum tazı balon saldırısını. Şurada bir değişiklikler yapalım. Şöyle. Sen öfke kardeşim, sana iki tane alalım biz ya sana. Evet, nasıl bir konuşma tarzıdır. Neyse. Böyle öfkemizi çoğalttık. Hızı düşürdük. Bakalım bakalım başka balon lazım. Tamam. Ordu iyi ya. Ordu güzel. Şöyle basalım hemen. Aynen. Düşük elmas istiyorsa aynen ya, basmış şekli. Ya bu zenginliğinden değil. Zaten kız arkadaşım videodan sonra fırçaya basacak da olsun. Videoyu uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde her şeyimizi ayarladık. Gene kalemize bağış alalım. Ama bu sefer elektro alacağım. Bu sefer elektro alacağım. Elektro ilhamlı geliyor. Ya normalde olması olur da bilmiyorum arkadaş. Elektro böyle bir yerde can alıcı yerde bir vuruyor. Yani 5 tane savunma da az değil sonuçta.
Abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz.
Yine 28 balon, 10 dal kabuk, 2 tazı, 1 elektro, 1 dondurma aldık. Bu savaşta güzel bir 3 yıldız alacağım. Şimdi normalde ben hep 3 yıldız hani aldığım savaşları paylaşıyorum. Nedeni ise şimdi ben her saldırımda zaten 3 yıldız almıyorum. Tek ben değil yani. Hani herkes illaki 3 yıldız alamadığı savaşlar oluyor. Ama benim burada bu videodaki hani anlatmak istediğim, yani bu şekilde saldırırsanız veyahut da bunun üzerine kendiniz ekleyip bu tarzda orduyu kullanırsanız güzel savaşlar çıkartırsınız. Hani benim anlatmak istediğim bu aslında. Ben yoksa hani burada gelin işte savaş yapayım, videoyu kapatayım. Hani böyle bir şey değil. Yani çünkü gerçekten hani her ordu kullanılabilir. Bu aslında biraz da deneyime bağlı. Hani güzel bir savaş çıkartmana bağlı. Neyse gene biz bir tazı balonla güzel bir 3 yıldız alalım. Bak, bu sefer ümit ediyorum alacağız. Hava saldırılarına kötüyüm ama bu sefer olacak. Ganimetli bir köy buldum. Yani hem belediye binası 9 full hem de ganimet de güzel. Bakalım buradan belki bir şeyler çıkartabiliriz.
Nereden saldıralım? Nereden saldıralım? Şuradan saldıralım. Aynen böyle. Buradan saldıralım ya. Tek bir hava patlayıcısı karşımıza alalım. Neyse. Tazı balon saldırısı vakit önemli. Hemen bu şekilde buradan gönderiyorum. Şuradan tazılarımı gönderdim. Buradan kalemi gönderdim. Buradan şöyle hemen öfkemi basıyorum. Şurada hava savunmaları donduruyorum. Hızlı hızlı içeriye ilerliyorum. Şuradaki hava savunmasını dondurdum. Şuraya bir dondurma. Orada savaş mavaş bir şeyler oluyor ama hadi hayırlısı bakalım. Hadi balonlarım. Sizlere güveniyorum. Bu köyde 3 yıldız alacağız. Geliyor. Vallahi geliyor. Abi efsane bir şey oldu ya. Çok güzel bir savaş çıktı. Nasıl? Yani ama yok. Dur. Rehavete kapılma Yusuf. Dal kabukları gönder. Şuradan da herolarımı göndereyim. Bak bak bak. Bak büyücü kulesi orada durmuş. Hala vuracağım. Ya kardeşim tek başına kaldın. Yapma böyle şeyler lütfen ya. Dondurmaları çok iyi kullandım. Dondurmaları çok iyi kullanmasam bu 3 yıldız gelmezdi. Bir de hani tazı balon saldırısında hız çok önemli. Yani ben bunu zaten farkındaydım ama nedense diğer savaşta yapmadım. Güzel bir savaş çıktı ya. Elektro abi de orada belediye binamızı aldı. Sağ olasın. Güzel bir 3 yıldız aldık. Burada arkadaşlar demek istediğim yani bakın 2 tane tazı balon saldırısı yaptım. Diğer köy bundan daha kötüydü. Ama onda 3 yıldız alamadık. Bunda 3 yıldız aldık. Hem tazı balon saldırılarında hem hız hem de büyüleri ordunuzun bir tık önüne atın. Bir tık önüne atın ki yani tabi dondurma için demiyorum. Büyüyle, öfkeyle, hız için diyorum ben bunu. Dondurmayı da bir önünüzdeki savunmaya atın. Yani balonunuzun aldığı savunma değil de daha onun bir arkasındakini atın, daha iyi sonuç alırsınız. Güzel bir savaş çıkardık. İlk saldırımda şanssızlıklar oldu. Olabilir, normaldir. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Bu arada videoyu bitirmeden önce ganimet kasma ile ilgili bir video yapmıştım. Sağ üst köşeye bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Elektro olsun ve Volkir atıcı saldırılara dair videolarım da var. Açıklama kısmına bırakırım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.